Bir süre önce filmi çıkan Minecraft'ın başrolü Steve'in çok parçalı bir baskısını alıyorum. Bu modelde ilk kez şimşek şekilli iç dolgu kullandım. Bu dolgunun özelliği ise sadece üst katmanlarda olmasıymış. Açıkçası oldukça malzeme kurtarmış olabilirim bu şekilde ama sağlamlıktan da ödün vermiş oldum tabi. Önce ten rengiyle yüzü, ağzı, elleri ve kazma sapı gibi parçaların baskısını aldım. Sonra kahverengiyle saçı ve ayakkabılarını yaptım. Siyahla gözleri ve kaşlarını, griyle de sakalının baskısını aldım. Geriye de maviyle kıyafetleri ve kazmasının başı kaldı. Onlar da bitince pantolonunu bir tık koyu maviyle boyamaya geçtim. Neyse ki sıfır detay ve geniş bir alan olduğu için de rahatça boyamayı başardım. Şimdi sıra bunları birleştirmekte. Biraz ısıtarak, biraz yapıştırıcıyla, biraz da kuvvet kullanarak tüm parçalarını birleştirmeyi başardım. Sonucuysa gerçekten beni çok mutlu etti. Şu ana kadar en gurur duyduğum baskılardan biri oldu diyebilirim. Steve ve tavuğu da yan yana bu şekilde durdu. Peki sizce bu figür modeli nasıl oldu? Yorumlarda görüşlerinizi mutlaka belirtin. Bu modele ve daha fazlasına da profilimdeki linkten ulaşabilirsiniz. Ayrıca gelecek baskıları ve videolarımı da kaçırmamak için takip etmeyi unutmayın.